Öğrenme isteğiyle kaktüslerin sevmediği ve sevdiği şeyleri araştırmaya başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Orkun ve şu anda yanımda annem var.
Ben de bu videomda bu araştırmaya kaynak olmak istiyorum.
Anne nasılsın?
O halde kaktüslerin sevmediği
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
şeylere şöyle bir göz atalım.
Anne, ne oynayacağımı seçer misin lütfen?
Sulanmak. Kaktüsler suya çok fazla gereksinim duymazlar ve fazla sulandıklarında
Sen nelerden hoşlanırsın? Minecraft'tan hoşlanırsın, uçaklardan hoşlanırsın.
Şu anlık pek uçak oyunum yok.
O zaman Minecraft.
kaktüsler sevmezler ve periyodik bir kaynak olur.
Tamam. Minecraft'ta da uçak yapayım.
O halde kaktüslerin sevmediği şeylere şöyle bir göz atalım.
Şimdi ben gidiyorum.
bir. Çok sulanmak.
Yaptığım uçak bitince senden puan alacağım.
Kaktüsler suya çok fazla gereksinim duymazlar ve fazla sulandıklarında
Gidiyoruz arkadaşlar. Bu ilk kez annemle birlikte çektiğim video. Şimdi oturma salonunda videoma devam edeceğim. Minecraft'ın açılmasını bekliyorum. Bu arada Minecraft'ta açılırken biraz sohbet edelim. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yani hayat nasıl gidiyor? Bunu yorumlara yazın. Bu arada kanalıma aşağıdan abone ol, olun ve like butonunu kırın. Basın şu like butonuna. Kırın like butonuna. Böyle paramparça olsun, yere dökülsün. Ondan sonra ben, e, siz benim kanalıma abone olursanız sizin kanalınıza ben de abone olabilirim. Böylece anlaşma olur aramızda. Evet. Şu pencereyi kapatayım, çok ses geliyor. Tamam. Oldu. Aslında tabletimin ön kamerası da olsa... Allah! Koltuğu kırıyordum az daha. Tabletimin ön kamerası da olsa e, böyle facecam yapabilirdik ama maalesef böyle bir şansımız yok. Çünkü kamera yok. Ön kamera. Minecraft katil kim? Bana ne? Bana ne dediğime bakmayın, Selim abiyi çok severim.
Birçok videosunu izledim böyle. En son beş yaşında e, videosunu izlemiş. Aman ilk videosunu beş yaşında izlemiştim. Böyle Flight Simulator X'te e, gri böyle bombardıman uçak kullanıyordu. Yanında Cem, Cem vardı. Cem demeyelim de Cem abi diyelim. Selim abi. <laughs> Neyse. İşte böyle kocaman bombardıman uçağı kullanıyorlardı. Ondan sonra işte böyle motor arızası olmuş gibi böyle nasıl desem, ne denirdi ona şimdi? Bir dakika. Ha, Kastamonu'dan Konya'ya gidiyorlardı bombardıman uçağıyla. <laughs> Nasıl bir saçmalıktır ya. Neyse. İşte böyle uçan motor patlamış gibi falan oldu. İşte öyle. Neyse ben kendime yeni dünya açayım. Bu arada Doruk'la birlikte çek, e, yeni videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Güzel yorum yazana kalp bırakacağım. Çok kolay. Düz. Şunu bir operatör yapalım. Allah dur kasıyor ha. Her zaman gündüz. Envanter kolu yaratık oluşumu kapat. Yaratık rahatsız etme. Varlıklar ganimet düşürür kapa. Hava döngüsünü kapa. Tamam. Hmm. Anında yeniden oluşum. Gerçi ölmeyeceğiz ama olsun. Ateş şeyleri kapa. Hı.
Aslında kanalın girişini değiştirebilirim. Böyle hepinize merhaba arkadaşlar değil de hepinize merhaba ultralar diyebilirim. Bir dahakine öyle yaparım bir dahaki videoda. Bu arada altı dakika on yedi saniye olmuş. altı dakikadır video çekiyorum. Uçağı tamamlayıp YouTube'a yükleyeceğim. Uçağı tam, aman pardon. Uçağı tamamlayıp an, anneme gösterip puan, puanlamayı yapacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. YouTube'a yükleyeceğim. Fazla yapmayacağım yani. Bir tane uçak yapacağım. Puanlama. Ondan sonra da YouTube'a yükle. Neyse çok uzattım. Bu arada ikinci kanal açmayı planlıyorum da. Şimdi nereden açılıyor ona bakmam lazım. En iyisi şu kapıyı da kapatayım da. Annemden çok ses geliyor. Rahatsız olmayın. Tamam, şimdi hiç ses gelmiyor. Güzel. Ses de yankılanmıyor. Dışarıda gitmiyor. Güzel. Tam bir oyun ortamı yaptım. Neyse ben burada videoyu kesiyorum. Dünyaya girince tekrar başlatacağım. Evet, dünyaya girdim. Bu arada yukarıdaki komşu biraz fazla ses çıkarıyor. Yapacak bir şey yok artık. İnşallah çekici kırılır. Gövde için alacağım bunları. Pürüzsüz kuars. Ondan sonra pürüzsüz kuars merdivenler. Cilalı zilir bilmem ne. Cam. <clears throat> Ondan sonra kuars basamak. Hmm, şu kapı. Kapı olsun.
Hmm. Allah'ım yarabbim, şu komşu bir dursun artık. Çekicin kırılsın inşallah. Ne alacaktım? Ha, buton alacaktım, doğru. Aldım butonu. Hı. Şuraya koydum. Üstüne şunu koydum. Sonra şuraya. Şuraya. Allah, yanlış oldu. Şunu kır. Tamam. Şimdi de amanin. Yanlış oldu. Yalnız bu böyle çok sürecek. Ben en iyisi bunun normal büyüğün büyük olanından alayım, büyüğünden. Hı. Dur şurayı kırayım. Dur, ben koltuk almayı unuttum. Sonra koyarım. Allah kahretsin. Hı. Oba. Yok, bu çok kısa oldu. Biraz daha uzatayım. Bir ara canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Yalnız YouTube'dan nasıl yapacağım? Neyse, ben bilgisayardan yapıp e, bu tablete yüklerim. Ya da canlı yayını bilgisayardan yaparım. Öyle bir şeyler yapmaya çalışacağım işte. Allah. Şunu atalım.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs> Özür ya. <laughs> Çok özür dilerim. Unutabilmişim. Neyse, bir kanalını bitirdim. Arka tekerlekleri koydum. Diğer Neyse zamandan kar ettik. Neyse arkadaşlar, birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölümde çekeceğim. Dur bari şuralarını kırayım. Tamam. Şimdilik hoşça kalın.